Resim yapmaya bayılıyorum. Huzur veriyor ve çok harika bir şey. Şimdi pembeyi kullanacağım. Pembe rengi çok güzel. Ah, görünüşe bakılırsa bir mesaj alıyorum. Bir bakalım. Ah, gökkuşağı partisi mi? Bu harika. Pekala, giymek için doğru dürüst bir şey bulmam lazım. Bu ne? Resim fırçasıymış. Pekala, gardırop benim için neyim var bakalım. Of, bu güzel değil. Hiç renk yok. Aa, o zaman ne yapacağım? Gökkuşağı gibi olmam lazım. Aa, bir dakika, boyalarım. Bunların hepsi rengarenk. Bunlarla kesin bir şeyler yapabilirim. <laughs> Ben bir dahiyim. Pekala, gökkuşağına bürünme zamanıdır. Biraz boyaya ve biraz fırçaya ihtiyacım olacak. Bütün renkleri tek seferde yapabilirim. Şimdi bu renkleri gözlerimin üstüne süreyim. Renkleri değiştirip alta süreceğim. Çok güzel oldu. Ama bu bir gökkuşağı partisi, daha fazla renk lazım. Bu bölüm için daha büyük fırçalara ihtiyacım var. Tamam, boyamaya hazır. Bu renkler zaten fırçanın üstünde. İşte böyle bu renkleri dudaklarımın üstüne sürüyorum. Bir sonraki aşama bu yeşil maskara. Çok eğlenceli. Rengin kirpiklere geçmesini sağlamam lazım. Evet, kaşlarımı da boyayayım. Bu renk turuncu. Bu sayede onlara şekil de verebilirim. Bayağı güzel görünüyor. İşte böyle birazcık daha. Bitti. Birazcık da yüzümü boyayayım. Aman tanrım, bu mavi çiller müthiş oluyor. Keşke hep böyle mavi çillerim olsa. Tamamdır, gökkuşağı makyajımın nihayet sonuna geldim. Ah, bu da nedir? Şu ışıklara bak. Vay canına, gökkuşağı partisi ve çok da canlı. Vay canına, makyajın harika. Kendin mi yaptın? Çok eğlenceli, gökkuşağı partisi için harika bir seçim. Yaz geldi. Yani koltuk altlarımı almam gerek. Neredeyse altıma yapacağım. Ay, nereye gittiğine baksana. Betty, kaşın nerede? Yanlışlıkla tıraş etmişim. Tamamen kazara oldu. Tamam. Bırak o tıraş bıçağını Betty. Aa! Lütfen. Dur. Ne? Bu çirkinliği görmüyor musun? Dur bir saniye düşüneyim. Bu kaşın kıvrımı mükemmel. Bununla tam kaş çizilir. Sadece kenarını takip ediyorum bak. Sonra da içini doldurmam gerekli. Gayet güzel oluyor. Kaşının gittiği hayatta anlaşılmaz. Kendine bir bak. Bakayım. Sanırım bir makyaj dahisisin Lily. Ah, ucuz kurtuldum. Pekala. Ne? Bugün parti mi var? Ay çok ani oldu. Aa, süslensem iyi olur. Kesinlikle pembe kullanmalıyım.
Oh, bu kolay oldu. Ama uygun bir ruj olmadan göz makyajının ne anlamı var? Ay şaka mı bu? Rujum da tam bitecek zamanı buldu. Ama renksiz bir dudak parlatıcım var. Ve onu nasıl renklendireceğimi biliyorum. Göz farı hemen yapışıyor. Biraz makyaj sihri görmeye hazır mısın? Her zamanki gibi dudaklarına sür. Yumuşak parlatıcı harika sürülüyor. Bak renkler nasıl ortaya çıktı. Ve son olarak dudaklarını biraz birbirine sürt. Harika oldu. Allah'a ısmarladık. Nasıl yazılıyordu ya? <sighs> Pekala, odaklan. Elim yoruluyor. Adım neydi benim? Hadi. Ha? Ne? Bu tam bir işkence. Oh, bir saniye dinlensem. Işıkları kim kapattı? Bir dakika. O gün ışığı mı? Oo, evet, uyuyakalmışım. Aynadaki bu cadı da kim? Böyle okula gidemem. Oo, sabahlamak berbat bir şey. Oo, bu harika koku da ne? Burada bana hemen lazım olan bir şey var. Evet. Hey, o senin için değil. Yine sabahladın mı sen? İyi not almanın bedeli işte. Ah, kendime bir tane yapayım bari. Bir kavanoz bal mı? Belki de bütün ümidim kaybolmamıştır. Önce malzemeleri bir kasede karıştırmalısın. Bir yemek kaşığı kahve al ve biraz da bal. Bal kaşıktan kahvelerin üstüne aksın. Sonra biraz su ekle. Malzemeler iyice karışsın ve erisin. Bir disk pamuk alıp ikiye böl. Şimdi dikkatlice kaseye sok. Karışımı iyice emdir. Sonra da onları gözaltı torbalarının üstüne yerleştir. Kafein şişmiş gözlere mucizevi şekilde etki eder. Şimdi bekleyelim. Güzel olmak ne zahmetli. Tam diyorum ki... Lili, seni sonra arayacağım. Lili, mutfakta uyuyakalmışsın yine. Ne? Gözlerin? Her ne yaptıysan sihir etkisi göstermiş. Evet. Kahve dünyanın en iyi şeyi.
Vay canına. Bir yaz günü havuz başından daha iyi nerede geçer ki? Neredeyse şunu sürmeyi unutuyordum. Azıcık alayım. Ve güneşten bile parlak oldum. Hangi kız biraz pırıltı sevmez ki? Evet. Bu olmadan hiçbir yere gitmem. Ah, güneş ne iyi geliyor değil mi? Vay canına, şu güzelliğe bak. Oyunu yarıda kesmeye kesinlikle değer. Pardon, güneşimi kesiyorsun. Oo, oyunu neden bıraktığın anlaşıldı. Hey. Burada bir güzel kız daha var. Cidden mi? Görünmez falan mı oldum? Niye kimse benimle konuşmuyor? Tam olarak ne yapman gerektiğini göstereceğim. Önce biraz bebe yağı lazım. Ve biraz bronzlaştırıcı. Dondurma çubuğuyla biraz makyaj malzemesinden kazı. Şimdi de bebe yağının içine dök. Bak nasıl dibe çöküyor. Şimdi biraz makyaj simi alıp buna ekle. İşte aradığımız ışıltı burada. Kapağı sıkıca kapa. Şimdi her şeyi çalkalayalım. Müthiş değil mi? Bundan biraz sür. Ve millet pervane gibi başına üşüşsün. Aa, öğrettiğin için teşekkürler. Sana içecek getirdik Lily. Sen gördüğüm en güzel kızsın. Evet, bu şey gerçekten sihirli gibi. Az kaldı. Sonra işim bitecek. Of, burası biraz ürkütücü. Belki de bunu yaptırmamalıyım. Sakin ol, her şey iyi olacak. Daha ne kadar sürer? Tamam, hepsi bitti işte. Oo, ne kadar havalı görünüyor. Evet, <laughs> bunu kesinlikle yaptırabilirim. Cesur ol. Hey, sen ne arıyorsun burada? Bir saniye. Koluma şunu yapabilir misiniz?
Üzgünüm ama hayır. Hayır mı? Niye ki? Tabelalara bak, yaşının 21 olması gerekiyor. Kusura bakma, kuralları ben koymuyorum. Peki o zaman gideyim bari. Evet, iyi fikir. Hey, sırada kim var? <laughs> Bu haksızlık. Oraya giderek büyük cesaret göstermiştim. Şimdi makyajım da aktı. Bugün hayatımın en kötü günü. Bana nazik bile davranmadı. Ah, bunu aldığımı hatırlamıyorum. Bir dakika, sanırım bu işe yarayabilir. Önce bir şablon hazırlamalıyım. Tamam, şimdi kolumda olmasını istediğim yere koyuyorum. Şimdi sıra tutkalda. Fırçayla iyice yayayım. Tamam, şimdi sırada sim var. Her yeri iyice kaplanmalı. Üstüne hafifçe vurayım ki pürüzsüz olsun. İşte bu kadar. Şimdi büyük an geldi. Çok sevimli. Fazla simi de üflerim. Vay canına, müthiş oldu. Kesinlikle bunun birkaç resmini çekmeliyim. Tabii ki bunu Instagram'a koyacağım. Ah, olamaz, annem geliyor. Şunu çıkarsam iyi olur. Of, çıkmıyor. Ah canım, bana bir iyilik yapıp etrafı toplar mısın? Tabii ki. Seni seviyorum anne. Ah, ucuz kurtuldum. 25, 26, 27, 28. Fırçalama nihayet bitti. Şimdi kıvırma zamanı. Isınırken biraz hazırlık yapayım. İşte oldu. Bu işe yarar. Yoksa yaramaz mı? Bu sefer biraz daha uzun tutayım. Ve... Hadi ama. Bu şey sıcak bile değil. Ah, pes ettim. Eyvah! Sofia, saçım! Oh, pardon, yanlışlıkla oldu, yemin ederim. Ama şu mükemmel dalgaya bak. Kalanını da böyle yapar mısın? Tekrar olur mu bilmem ama. Vay canına. Bu inanılmaz. Bir daha maşayla uğraşmam. Sanki kuaförden yeni gelmişim gibi. Çok sağ ol. Şimdi gidecek bir yer bulmalı. Telefona kısaca bir bakayım. Aa, biri beni arıyor.
Ah, öyle tatlı ki. Telefonumu kucaklamak istiyorum. Tabii alabilirsin. Askılı siyah elbise değil mi? Aa, makyaj çantasını bırakmış. İşte bana bir fırsat. Hop kaçayım. İşte orada. Aman tanrım, bir şey yapmalıyım. Nerede şu? Ah işte. Bu kesinlikle işe yarayacak. Tamam, dudaklarım iyi görünüyor. Saçlarımı da açıp sallayayım. Ve dudaklarıma yapıştı. Bilemiyorum, belki de yeterli değildir. Acaba şunu da kullansam mı? Sanırım evet. Azıcık süreyim. Fırçayla dikkatlice yayayım. Tamam, şunu da kaldırayım. İşte bana fırsat. Amanın, bu ne güzellik. Evet, onu öpeceğim. Hey, durun hele. Makyaj malzemelerimi almışsın, gel buraya. Amanın of, kızlar bayağı ürkütücü olabiliyor. De bu. Of ya, süngerim parçalanmış. Bunu yüzüme hayatta sürmem. Şunu uzak tut. Aa, bunlardan birini denesene. Süngere benziyorlar. Fondötenle deneyeyim. Aa, iz bırakmıyor. İyice de yayılıyor. Müthiş bir fikirmiş. Tabii birini yanlışlıkla yemezsen. Ay Brian ne tatlı. Yarın benimle buluşmak mı istiyor? Evet. Oh. Sofia. Ne? Yarın Brian'le buluşacağım. Evet öyle. Hayır. Bana inanmıyor musun? Sen neden bahsediyorsun?
Ah, olamaz. Ne olur kocaman bir sivilce olmasın. Üzgünüm canım. Yine de güzelsin, üzülme. Keşke yardım edebilseydim. Ah, aslında belki edebilirim. Sarımsağı kullansana. Ne? Sivilcenin üstüne koy. Suyu iltihabı yatıştırır. Sabaha kadar geçmiş olur. Ah, iyi uyumuşum. Sanırım geçmiş. Sofia. Aa, bak geçmiş. Vay canına. Çok kolay bitiyormuş. Hazırlansan iyi olur. Bana sivilceleri fısıldayan kız diyebilirsin. Oh, her şey sırılsıklam oldu. Berbat haldeyim. Saçıma bak, makyajıma da. Of, deli gibi yağmur yağıyor. Neyse ki şemsiyemi almayı unutmamışım. Of ya, bu haksızlık. Aman tanrım, ne oldu? Yağmur her şeyi mahvetti. Evet, saçının biraz yardıma ihtiyacı var. Hey, bir dakika. Sanırım aklıma müthiş bir fikir geldi. Bak, orada el kurutucusu var. Başını altına sok. Çok işe yarayacak, inan bana. Güzel, işte böyle saçını kurutursun. Vay canına, saçlarımı tamamen düzeltti. Gördün mü, sana söylemiştim. Şimdi kendimi çok daha iyi hissediyorum. Oh. Hey Annie, bunu görmen lazım. Çok komik değil mi? Aa! Annie, şuna bir bak. Daha kahvemi bile bitirmedim. Nihayet yalnız kalabildim. Ve çok erken konuşmuşum. Bisikletin üstündeki kediye bak. Burası tuvalet, farkında mısın? Sakin ol. Güle güle. Hey Annie. Şuna bir bak. Pekala, dikkatimi sana veriyorum. Çok komik değil mi? Hadi ama çok komik. <laughs> Uçağı bir yakalasaydı. Ne? Umarım çıkmaya hazırdır. Randevumuz bu akşam mıydı? Ama burası felaket halde. Adam beni bu halde görmemeli. Temizlik işini turboya almam lazım.
Neredeyse bitti. Tozlar yok olun. İçeride ne yapıyor acaba? Sen de gel bakayım. Neyse ki bugün saçlarım düzgün. Geliyorum. Aa, merhaba Edim. Hadi içeri gel. Ben de oturmuş seni bekliyordum. Bir şeyler içip sohbet edelim mi? Pekala, ben gitsem iyi olacak, tamam mı? Buradan için sağ ol. Sonra görüşürüz. Güzel yermiş. Of, çok gerildim. Ah, koltuğuma döneyim. İşte geldim, diziye devam. Of, bu çok iyi geliyor. Ah, sabah duşumu alayım. Ama saçım kuru kalmalı. Ve işte ovalama sabunum. Ah, evet, güzelce köpürteyim. Tamam, bu kadarı yeterli olmalı. İyice ovalamalıyım. Cildimin temiz olmasına bayılırım. Ay, sırtıma ulaşamıyorum. Hadi biraz esnemem gerek. Öf. Bir dakika, belki de duvarı kullanabilirim. Yok, bu hiç olmadı. Peki ya. Buldum. Gel bakalım silikon tabancası. Şöyle dalgalı çizgiler çekiyorum. Güzel, şimdi de birkaç nokta ekliyorum. Pekala, bu kadarı yeterli. Bakalım işe yarayacak mı? Hey, hiç fena değil. Ellerimi kullanmadan sırtımı keseleyebiliyorum. Of, amma yoruldum. Ama daha bir sürü işim var. Neyse ki daha kahvem var. Oh, of ya, belki kısaca bir kestirebilirim. Yaşasın, okuldan önce makyaj yapma zamanı. Malzemelerimi aldım. Aynamı da şuraya koyayım. Ah hey baba, uyan. Oh, çok yorgunum. Ne? Ah, yüzümde bir şey var. Bak, gördün mü? Aa, bu da ne? Şunları çıkarayım. Ah, olamaz. Gözlerimin altındaki koyu halkalara bak. Korkunç görünüyorum. Belki bu işe yarayabilir. Yok. Ah, belki de bu. Bir dakika. Neyin işe yarayacağını biliyorum. Gel bakalım aloe vera bitkisi. Bana yardım etmek için sana ihtiyacım var. Gerçekten bunun işe yarayacağını düşünüyor musun? Yarayacak. Önce yaprağı açmalıyım. İçindeki jel ve bütün yararlı maddeler blender'a akacak.
Biraz da su ekliyorum. Bu kadarı yeter. Yaprağı çıkarayım. Jel ve suyu karıştırma zamanı. İşte güzel. Şimdi şu kabı alayım. İçini şu küçük delikten doldurabilirim. Şimdi duruyorum. Fazla dolmamalı. Pekala. Şunu buzluğa koyayım. Donması için birkaç dakika bekliyorum. Acaba bugün başka ne yapsam? Oh, bu kadar beklemek yeter. Kullanıma hazır. Geliyorum baba. Bak senin için ne yaptım. Aloe veralı buz. Al işte, yüzüne sür yeter. Devam et, durma. İşe yarıyor biliyorum. İşte bak, koyu renkli halkaları yok etti. Vay canına, bu çok etkileyici. Öbür gözüme de uygulayayım. Cildimin üstünde bıraktığı serinlik hissi de çok güzel. Bunu bu kadar kolayca yaptığına inanamıyorum. Bugün resmen günümü kurtardın ufaklık. Şimdi acele etmeliyim. Selam, üzgünüm geciktim. Nasıl gidiyor? Zor. Günlerdir uyuyamadım. Korkunç görünüyorum. Aa, bunu denemelisin. Kızım benim için yaptı. Dur göstereyim. Bunu gözlerinin altına sürmen gerek. Oo, vay canına. Müthiş bir his. Çok teşekkürler. İşe dönebilirim artık. Rica ederim.
O nerede ki? Aa! Adam'la konuşuyor. Yanlarına gidiyorum. Selam millet. Ah, bağcıklarını bağlamamışsın. Ah, hiç fark etmemiştim. <laughs> Sağ ol. Bir dakika, bütün eşyalarım. <laughs> Bu çok komik. Of ya, bu olacak iş mi şimdi? Lütfen bunu görmemiş olsunlar. Bunlar bir arkadaşım içindi. Ne var ki şimdi bunda? Çok kötüsün. Ben sana yardım ederim, merak etme. Teşekkürler. Sorun yok. Hadi, ondan çok sıkıldım artık. Bir dakika, sohbet ediyorduk. Tüh ya.
Selam kanka, iyi oyundu. Öyle değil mi? Birebir oynamayı seviyorum. Aynen, hadi tekrar oynayalım. Oh, basket demek eğlenceli. Ben de oynayabilir miyim? Ah, mümkün değil. Bugün erkek erkeğe takılacağız. Ha, bu ne ya? Basket oynamayı sevdiğinizi sanıyordum. Erkekler bazen çok şapşal oluyor. Bir dakika. Peki ya. Önce şu küpeleri çıkarıyorum. Pekala, şimdi bütün makyajımı da sileyim. Kirpikleri de unutmayalım. Güle güle simler. Hepsini çıkarınca cildim ne kadar temiz geldi. Şimdi yeni bir görünüme hazır boş bir tuval gibiyim. Kaşlarımı koyulaştırarak başlıyorum. Şimdi de daha kalın ve sert görünecek bir şekil veriyorum. Şimdi biraz kontür çekelim ama şu şekilde yapacağım. İyice karıştırayım. Pekala, şimdi sırada kirpikler var. Biraz fondöten sürüyorum. Şimdi de şu siyah boyalardan biraz lazım.
Azıcık alıp küçük noktalar yapıyorum. Hafif kirli sakalım var gibi görünmeli. Çeneme ve yanaklarıma yapıyorum. İşte bitti. Kep uzun saçımı saklayacak. Ve ne düşünüyorsunuz? Kanarlar mı acaba? Aynı onlar gibi görünüyorum şimdi. Bence bu bayağı iyi bir dönüşüm oldu. Artık benim de oynamama izin verirler. Of, bu top biraz sönmüş. Hey kanka, oynayalım mı? İyi atıştı oğlum. Ya buna ne dersin? Hiç de oğlun değilim. Daha önce oynamama izin verecektiniz. Aa, evet tamam, haklısın. Hadi oyna.
Bitki, şurada otur biraz. Sana da biraz su vereceğim.
Ha, o ağda bantı nereden geldi? Sakın bakma. Bacaklarımı ağda yapmaya çalışıyorum. Ama çok acıyor. Ay uf, fena acıtmış olmalı. Öyle, çok acıyor. Bekle, sanırım yapabileceğim bir şey var. Aleo, şu yaprağını alacağım. Umarım çok kızmazsın.
Şuradan keseyim. İşte bu kadarı yeterli olur. Tamam, sana tek gereken bu aloe vera yaprağı.
Nasıl? Ne? Bu sadece bir yaprak. Onu biraz sık, ne demek istediğimi göreceksin. Sıkayım demek. Oh vay, şu jele bak. Şimdi bunu bacağıma mı süreceğim? Evet, iyice yedir. Bu kendini daha iyi hissetmeni sağlayacak. Bak işte böyle. Bacağın düzeldi ama hala akıllı. Biz artık gidiyoruz. Dur. <laughs> Burada da yardıma ihtiyacım var. <laughs> Canım çok fena yanacak. Ah of ya, tamam.
Pekala, sanırım dondurma tezgahım hazır. Ah, şuna da bak. Ha? O ne öyle dik dik bakıyor? Hey dondurma, gel vatandaş. Evet, işte dondurmanız. Teşekkürler ve afiyet olsun. Dondurmalar taze ve leziz. Sadece bugüne özel. Evet, dondurmam büyük başarı kazandı. Size bir tane, size de ve size de. Ne? Şimdiden bu kadar para kazanmış olmasına inanamıyorum. Hey, dondurmalarım var, lezzetliler. Niye kimse benden dondurma almıyor? Çok leziz. Bir dakika. Belki de görünümüm yüzündendir. Pekala, göz rengimle başlıyorum. Sanırım maviyi seçeceğim. Şimdi de dondurma külahlarından birini kullanacağım. Külahın çevresini çizdim. Şimdi kağıt mendil ve sıvı lateks gerekli. Mendili buruşturuyorum ve latekse batırıyorum. Şimdi çizdiğim dairenin etrafını kaplıyorum. Bütün daireyi kaplamalı. İşte bitti. Şimdi külahı tekrar alıyorum ve onun çevresini çizdiğim yere yerleştiriyorum. Pekala, şimdi beyaz kalemi yüzüme sürüyorum. Dudaklarıma ve çeneme kadar. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi pembe boya ve fırçaları alalım. Kağıdı boyuyorum ve işte kurudu. Kağıdın tamamını boyadıktan sonra yüzümü boyamaya geçiyorum.
Bitti. Peki sırada ne var dersin? Süs şekerleri. Onları külahın ve boyanın üstüne serpiyorum. Dudaklarımı ve göz kapaklarımı da kaplıyorum. Ve şimdi bitti. Sanki yüzümde erimiş bir külah dondurma var gibi duruyor. Şimdi dondurma satmaya geri dönelim. Dondurma, dondurmam kaymak. Vay canına, şu kıza bak. Dondurmamı kesinlikle ondan alacağım. Oh, makyajın müthiş. Teşekkürler, işte dondurman. Bana da lütfen bir külah dondurma. Oo, bu dondurma çok leziz. Of, bu ne ya? Bunu ben de yapabilirim. İşte bak. Bu nasıl?